Hamburg'un köklü şirketlerinden birine konuk oluyoruz. Şirketin yöneticilerinden Selçuk Demirci ve Mustafa İspir'le Emin Sağlık çok keyifli bir röportaj gerçekleştirdi.
Evet değerli seyirciler, bugün Hamburg'un köklü şirketlerinden Çelik Verpackung'u ziyaret ediyoruz. Yöneticisi Selçuk Demirci Bey yanımızda. Selçuk Bey merhaba.
Merhaba Emin Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Yayınımıza siz de hoş geldiniz Selçuk Bey. Evet Selçuk Bey, sizi ve şirketinizi kısa bir tanımak isteriz.
Ee, Selçuk Demirci, e, bin dokuz yüz seksen Ankara doğumluyum. Yaklaşık e, yirmi altı yıldır Almanya'dayım. Yaklaşık on sekiz yıldır ambalaj sektöründeyim.
Selçuk Bey, böyle büyük bir şirketi yönetiyorsunuz, genç bir iş adamısınız. Ee, şirketiniz hakkında şöyle genel bir bilgi almak isterdik.
Tabii ki e, yaklaşık on sekiz yıldır ambalaj sektöründeyim. Yaklaşık e, dört yıl önce ortağım e, Mustafa İspir Bey'le devraldık. Yani şu anda onunla yola devam ediyoruz. Burası dört yıl önce yaklaşık altı yüz metrekareydi. E, biz devraldıktan sonra yani yaklaşık altı ay önce bir taşınma oldu. E, yeni binamızda toplamda üç bin yüz metrekareden oluşuyor. Bunun e, iki bin iki yüz metrekaresi kapalı alan, diğer kalan kısmı açık ve ayrıca buraya beş yüz metre uzaklıkta bir ara depomuz bulunmakta.
Evet.
Orayı da kullanıyoruz. Yani toplamda üç bin yedi yüz metrekarede hizmet veriyoruz şu anda.
Şimdi şirketiniz bünyesinde ne tür ürünler pazarlıyorsunuz? Onu tek tek belirtebilir misiniz lütfen?
Ee, aslında bizim şirketimizin özelliklerinden birisi de e, birçok sektöre aynı anda hizmet vermesi. Bunları kısaca özetlemek gerekirse, e, Türk restoranları, fırınlar, e, kasaplar, marketler, ondan sonra uzak doğulu dediğimiz e, sushi, makarna sektörlerine hizmet veriyoruz.
Örneğin size bir restoran bir sipariş veriyor. Onlara kaç saat veya kaç gün içerisinde siparişlerini ulaştırıyorsunuz?
Şimdi şöyle oluyor. E, aynı gün içerisinde saat ona kala, ona kadar gelen siparişleri aynı gün içerisinde teslimatını sağlıyoruz. Saat ondan sonra gelen siparişleri bir gün sonra teslim ediyoruz.
Evet. E, Hamburg haricinde çevre şehirlere ve başka eyaletlere sipariş durumu nedir?
Tabii ki. E, Almanya genelinde e, sevkiyatlarımız mümkün. Anlaşmalı olduğumuz nakliye şirketleriyle iki gün içerisinde palet bazlı teslimat yapabiliyoruz. Onun haricinde Hamburg'un çevresinde yüz kilometreye kadar kendi araçlarımızla hizmet verebiliyoruz.
Selçuk Bey, biliyorsunuz dünyada plastik ürünler artık yavaş yavaş kayboluyor. Yani birçok ülkelerde yasaklandı. Sizin şirketinizde bu durum nasıl?
Evet, çok önemli bir konuya değindiniz. Bizim de bu konuda çok büyük hassasiyetimiz var. Ee, yaklaşık iki yıldır bu konu üzerinde çalışıyoruz. Yani bu işin e, al, altyapısını hazırladık iki yıldır. E, biliyorsunuz ki plastikten kağıda bir dönüş var.
Evet.
Ee, dediğim gibi bize bunun bütün hazırlıklarını tamamladık. Yani şu anda yaklaşık seksene yakın yeni ürün tasarladık.
Hı hı.
Ee, çevre dostu dediğimiz ürünler. İnsan sağlığını biz daha çok ciddiye aldığımız için e, biz de bu yüzden böyle bir e, dönüşüm yaptık. Tabii ki yüzde yüz dönüşüm yapmak çok zor. Öyle bir, hiç kimsenin maalesef öyle bir şansı yok ama elimizden geldiğince dönüşümü sağlıyoruz. Şu anda dediğim gibi de altyapısını hazırladık. Şu anda çok e, fazla ürünlerimiz var ve şu anda kendi tasarladığımız kalıplarımız var bu şekilde. Doğaya uygun, çözünür bir şekilde. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor Emin Bey.
Baskı ürünler hakkında biraz daha bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki biz e, müşteri isteğine göre e, çok küçük adetlerde olsa bile e, müşterimizin isteği doğrultusunda hemen hemen bütün ürünlerimize baskı yapabiliyoruz. Nedir bunlar? Kısaca örnek vermek gerekirse e, market alanında plastik poşetler, e, rulo poşetler, e, restoranlarda kağıt poşet, döner, döner boxlar, yani her türlü şu anda saymakla bilmiyorum. Islak kolonyalı mendiller.
Evet Mustafa Bey, siz Hamburg'da tanınan bir iş insanısınız. Uzun yıllardan beri e, serbest meslekte faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Sizi kısa bir tanıyalım Mustafa Bey.
Evet, ismim Mustafa İspir. Gaziantep bin dokuz yüz yetmiş bir doğumluyum. Aşağı yukarı yirmi dört senedir Hamburg'dayım.
on dört yıl öncesi e, ambalaj şirketini kurdunuz. O zamanlar fazla böyle ambalaj şirketi yoktu. E, nasıldı ilk kuruluş? Zor oldu mu?
E, tabii ki yani her zaman yani bir çocuğun doğup büyümesi ne kadar zor ise yani bu şirketin buralara gelmesi de gerçekten belirli bir emek istiyor. Gecenizi gündüzünüze katmanız gerekiyor ki belirli bir yol alabilirsiniz. Ondan sonra e, güveni sağlayabilirsiniz. Bunlar çok önemli şeyler. Bizim en büyük özelliklerimizden bir tanesi müşteri güveni.
Evet. E,
Biz o, biz o konuda gerçekten iddialıyız. O konuda e, bir kalitemiz var.
Türk restoranlarımıza e, kömür hizmetinde de bulunuyoruz. Yani Türk mangal kömürünü de bizden temin edebilirler.
Mangal.
Bu çok iddialıyız bu konuda. Yani uzun süre uzun süre yanan bir kömür, kömürümüz var. Bunun üzerinde yaklaşık iki yıl çalıştık. Beş tane ayrı e, şirketle, fabrikayla, üreticiyle e, tutturana kadar ki son anda tutturduk. Bu konuda çok iddialıyız kömür konusunda. Bizden temin edebilirler müşterilerimiz.
Şimdi biz...
Bu kataloglar e, bir defa basılıyor. Tabii ki e, yeni ürünler olduğu zaman güncelleniyor.
Evet.
Şu anda dediğim gibi e, kağıda bir dönüş olduğu için şu anda tekrar yeni bir katalog hazırlığı içerisindeyiz.
Hı hı.
İnşallah çok kısa bir zamanda onu da piyasaya süreceğiz.
Yani müşteri geliyor burada katalogdan seçiyor veya gönderiyorsunuz adresine, oradan siparişini o şekilde veriyor.
Tabii ki, tabii ki. Aynen doğrudur.
Evet Sevinç Hanım, bu ürünleri duvara bu şekilde asmışsınız.
Evet.
Nasıl, zahmetli mi bir işti?
E tabii ki ne hepsini tek tek e, asıyorsunuz. Arka e, bölümü hazırlıyorsunuz. Önce altyapısını hazırlıyorsunuz. Zahmetli tabii ki ne.
Karşıda da görüyorum, onlar da aynı şekilde.
Evet. Aynen öyle. Bir de göze de hitap etmesi lazım.
O zaman,
Ona da dikkat ediyoruz tabii ki ne ilk bakışta.
o zaman buraya gelip birebir siparişini vermek isteyen müşteri bu an, anında görüyor, seçiyor.
Tabii ki ne. Burada seçiyor, bakıyor. Buradan siparişi alıyoruz.
E, yerinizi gezdik, gördük. Gerçekten de çok büyük bir e, iş yeriniz var. Tebrik ederiz. E, şu anda merkeziniz Hamburg. E, ileriki aylarda veya gelecek yıllarda e, firmayı daha fazla büyüterek başka şehirlerde de böyle şubeler açmayı planlıyor musunuz?
Şimdi büyümenin hiçbir zaman sınırı yoktur Emin Bey. Ee, bir de bizim sektörde e, hiçbir zaman yoktur. E, çünkü biz e, sürekli kendimizi değiştirmek zorundayız. E, bazen kendimizi modacı gibi görüyorum. E, şimdi dokuz yüz kalemimiz var. Bir ay sonra dokuz yüz elli olur. Ürün yelpazesi gün geçtikçe genişler bizde. Biz kendimizi sürekli yenilemek zorundayız. Yani yenileyemesek maalesef piyasada kayboluruz. Sektör o kadar çok geniş ki ulaşma şansınız çok az.
Anlıyorum.
Yani düşünün, her şey ambalaj. Bugün bir televizyon alsanız bile dışı ambalaj. E, bu yüzden büyümenin hiçbir zaman sınırı yok. Tabii ki hedeflerimiz arasında e, her zaman büyümeye doğru hedeflerimiz var tabii ki.